Tıp tarihi, insan zekası ve keşifleriyle dokunmuş, zengin bir halı gibidir. Uygarlığın ilk günlerinden itibaren, insanlar hastalıkları anlamaya ve hafifletmeye çalıştılar. Bu arayış, dünyamızı şekillendiren olağanüstü gelişmelere yol açtı. Bu yolculuk, inanılmaz kilometre taşları ve etkili isimlerle doludur. Tıp tarihini anlamak, kültür, bilim ve insan vücudu arasındaki karmaşık etkileşimi takdir etmemizi sağlar. Farklı toplumların iyileşmeye nasıl yaklaştığını ve tıbbi uygulamaların evrimini ortaya koyar. Bu bilgi sadece geçmişe saygı göstermekle kalmaz, aynı zamanda sağlık hizmetlerinin geleceğini de şekillendirir. Tıbbın kökenlerini ve ilerlemesini inceleyerek, sağlık ve esenlik arayışındaki ortak insan deneyimine dair fikir edinmiş oluruz. Tıbbın büyüleyici tarihine doğru yol alırken, eski uygulamaları, çığır açan keşifleri ve tıp biliminin geleceğini keşfedeceğiz. Antik uygarlıklarda tıbbın kökenleriyle başlayalım. Antik uygarlıklar, erken tıbbi uygulamaların beşiğiydi. Mezopotamya'da şifacılar, manevi ve bitkisel ilaçların bir kombinasyonunu kullandılar. Hastalıkların tanrılardan gelen cezalar olduğuna inanıyorlardı. Bu nedenle, tedaviler genellikle şifalı bitkilerin yanı sıra duaları ve fedakarlıkları da içeriyordu. Sümerler ve Babilliler, bu tür uygulamaları detaylandıran kil tabletler bıraktılar. Mısırlılar, tıp bilgisine önemli katkılarda bulundular. Mumyalama işlemi sayesinde cerrahi uyguladılar ve anatomi hakkında bilgi sahibi oldular. En eski tıp metinlerinden biri olan Ebers Papirüsü, 700'den fazla ilaç ve reçete içeriyor. Mısırlı hekimler ayrıca hijyen ve koruyucu hekimliği de vurguladılar. Antik Hindistan'da Ayurveda, kapsamlı bir tıp sistemi olarak ortaya çıktı. Vücudun enerjilerini dengelemeye odaklandı ve bitkisel ilaçlar ve diyet değişiklikleri dahil olmak üzere çeşitli tedaviler kullandı. Antik Çin, bugün hala uygulanan geleneksel Çin tıbbını geliştirdi. Bu eski uygulamalar, gelecekteki tıbbi gelişmelerin temelini attı ve çağdaş sağlık hizmetlerinde hala etkilidir. Rönesans, sanat, bilim ve tıpta bir yeniden doğuş dönemiydi. Bu dönemde insan anatomisi çalışmaları önemli ölçüde ilerledi. Flaman bir hekim olan Andreas Vesalius, birçok anatomik yanılgıyı düzelten De Humani Corporis Fabrica'yı yayınladı. Çalışması, titiz diseksiyonlara ve ayrıntılı çizimlere dayanıyordu. Johannes Gutenberg tarafından 15. yüzyılda matbaanın icadı, tıp bilgisinin yayılmasında çok önemli bir rol oynadı. William Harvey'in 17. yüzyılın başlarında dolaşım sistemini keşfetmesi bir diğer kilometre taşıydı. Harvey, kanın vücutta kapalı bir döngü içinde dolaştığını ve kalbin pompaladığını gösterdi.
Rönesans ayrıca, öğrenme ve hasta bakımı merkezleri haline gelen tıp fakültelerinin ve hastanelerin yükselişine de tanık oldu. Bu kurumlar, bilgi alışverişini ve yeni tıbbi tekniklerin geliştirilmesini teşvik etti. Bu dönem, mistik yaklaşımlardan, tıbbın daha bilimsel bir şekilde anlaşılmasına doğru bir geçişi işaret ediyordu. Tarih boyunca birçok kişi tıbba anıtsal katkılarda bulunmuştur. Genellikle tıbbın babası olarak anılan Hipokrat, tıbbi uygulama için etik standartları belirleyen Hipokrat yeminini oluşturdu. Bir Pers bilgini olan İbn Sina, kapsamlı bir tıp ansiklopedisi olan Tıp Kanunu yazdı. Eseri, çeşitli kültürlerden gelen bilgileri sentezledi ve yeni tıbbi kavramlar sundu. Fransız bir mikrobiyolog olan Louis Pasteur, mikrop teorisinde çığır açan keşifler yaptı. Pastörizasyon ve aşılama üzerine yaptığı çalışmalar, halk sağlığında devrim yarattı. Fizikçi ve kimyager Marie Curie, radyoaktivite üzerine yaptığı araştırmalarla önemli katkılarda bulundu. Keşifleri, kanser hastaları için önemli bir tedavi yöntemi olan radyoterapinin geliştirilmesine yol açtı. Curie'nin çalışmaları, fizik ve tıbbın kesişimini örneklendirdi. Aydınlanma çağı, bilimsel araştırma ve akılcı düşüncede bir artışla damgasını vurdu. Bu dönem, deney ve kanıta dayalı uygulama tarafından yönlendirilen tıp biliminde önemli ilerlemelere tanık oldu. Edward Jenner, 1796'da çiçek hastalığına karşı ilk başarılı aşıyı geliştirdi. Çalışmaları, immünolojinin ve çiçek hastalığının nihai olarak ortadan kaldırılmasının temelini attı. Hastaneler, hasta kişiler için kapatılma yerlerinden tedavi ve bakıma odaklanan kurumlara dönüştü. Florence Nightingale gibi isimler, hastane uygulamalarının yeniden şekillenmesinde çok önemli bir rol oynadı. Bu dönem ayrıca cerrahi tekniklerde de ilerlemelere sahne oldu. 1. yüzyılın ortalarında anestezinin geliştirilmesi, cerrahide devrim yarattı. Üniversiteler daha sıkı müfredatlar oluşturarak tıp eğitiminde önemli reformlar gerçekleşti. Aydınlanma çağı, tıpta hızlı ilerlemenin yolunu açtı. 1. ve 20. yüzyıllar, tıpta dönüştürücü atılımlara tanık oldu. Alexander Fleming'in 1928'de penisilini keşfetmesi, bakteriyel enfeksiyonların tedavisinde devrim yarattı. Röntgen, BT taramaları ve MRI gibi tıbbi görüntüleme teknolojilerinin geliştirilmesi, teşhiste devrim yarattı. Wilhelm Conrad Röntgen'in 1895'te X ışınlarını keşfetmesi, doktorların insan vücudunun içini ameliyatsız görmelerini sağladı. 100 yıl, ayrıca cerrahi tekniklerde ve organ naklinde de ilerlemeler gördü. 1967'de Doktor Christian Barnard tarafından gerçekleştirilen ilk başarılı insan kalbi nakli, kalp cerrahisinde bir kilometre taşıydı.
Bağışıklık baskılayıcı ilaçlardaki gelişmeler, o zamandan beri organ naklinin başarı oranlarını artırdı. Sıhhi tesisat ve aşılama programları gibi halk sağlığı girişimleri, yaşam beklentisini önemli ölçüde iyileştirdi. Çiçek hastalığı gibi hastalıkların ortadan kaldırılması ve dünya çapında çocuk felci vakalarının azaltılması bu çabaların kanıtıdır. 1. ve 20. yüzyıllar, bugün sahip olduğumuz sofistike tıbbi uygulamaların zeminini hazırladı. Bu gelişmeler sayısız hayat kurtardı ve modern sağlık hizmetlerini şekillendirmeye devam ediyor. Modern tıp olağanüstü başarılar elde etmiş olsa da sayısız zorlukla karşı karşıyadır. Biyoteknoloji ve genomik alanındaki gelişmeler, kişiselleştirilmiş tıpta yeni ufuklar açmıştır. Artık tedavileri bireyin genetik yapısına göre uyarlayarak etkinliği artırabilir ve yan etkileri azaltabiliriz. Teletıp, özellikle uzak ve yetersiz hizmet alan bölgelerde sağlık hizmetlerinin sunumunda devrim yarattı. Covid-19 pandemisi, teletıbbın benimsenmesini hızlandırdı ve potansiyelini ve zorluklarını vurguladı. Bu gelişmelere rağmen, dünya çapındaki sağlık sistemleri, yüksek maliyetler ve eşitsiz erişim gibi sorunlarla boğuşmaktadır. Antibiyotiğe dirençli bakterilerin artması, sürekli araştırmayı gerektiren önemli bir tehdit oluşturmaktadır. Ek olarak, gen düzenleme gibi gelişmekte olan teknolojilerin etik çıkarımları dikkatlice değerlendirilmeyi gerektirmektedir. Ruh sağlığı, genel sağlığın kritik bir bileşeni olarak kabul görmüştür. Bu zorlukların ele alınması, politika yapıcıları, sağlık çalışanlarını ve toplulukları içeren çok yönlü bir yaklaşım gerektirmektedir. Tıbbın geleceği, teknolojideki gelişmeler ve insan biyolojisinin daha derinlemesine anlaşılmasıyla yönlendirilen heyecan verici olasılıklar barındırıyor. Yapay zeka, teşhis, tedavi planlaması ve kişiselleştirilmiş bakımda devrim yaratmaya hazırlanıyor. AI algoritmaları, büyük miktarda veriyi analiz ederek kalıpları belirleyebilir ve sonuçları dikkat çekici bir doğrulukla tahmin edebilir. Rejeneratif tıp, hasarlı dokuları ve organları iyileştirme veya değiştirme potansiyeliyle bir diğer umut vadeden alandır. Kök hücre araştırmaları ve doku mühendisliği bu alanın ön saflarında yer almaktadır. Nanoteknoloji, ilaç verme ve kanser tedavisinde önemli adımlar atmaya hazırlanıyor. Nanopartiküller, belirli hücreleri hedeflemek ve ilaçları doğrudan etkilenen bölgelere iletmek için tasarlanabilir. Küresel sağlık girişimlerinin entegrasyonu ve sınır ötesi işbirliği, gelecekteki sağlık zorluklarının ele alınmasında çok önemli olacaktır.
İklim değişikliği, yeni ortaya çıkan bulaşıcı hastalıklar ve kronik hastalıkların artan yükü, koordineli bir küresel müdahale gerektiriyor. Teknolojiden yararlanarak, inovasyonu teşvik ederek ve sağlık hizmetlerine eşit erişimi önceliklendirerek, tıbbın geleceği dünya çapında daha sağlıklı topluluklar vaadini taşıyor.